Hadi binelim. Aa, çok güzel. Aa, hadi babası sürsün oğlumu birazcık.
Hadi gel.
Uçağına bindi gidiyor benim oğlum. Oo, çok güzel.
Düdüt.
<laughs>
Düdüt.
Düdüt düdüt düdüt. Arkadaşlar Fatih Selim'le Yavuz Emre burada oyuncak havuzunun içerisinde çok eğlenceli vakit geçiriyorlar.
Tren çuf çuf tren.
Bir sürü oyuncak var burada. Yavuz Emre'nin bütün oyuncaklarını buraya havuzun içine doldurduk.
Ördek de varmış burada, bakar mısın? Yavuz Emre ne haber?
Ama daha bitmedi.
İyi misin?
Bunu şişirmiştik, hatırladınız mı? Şimdi diğer oyuncaklarımızı da şişireceğiz. Fatih Selim'in babası onları şişirsin mi sizin için?
Hadi şişirelim onları.
Hep beraber izleyelim mi? Bak burada hala daha bizim şişirmemizi bekleyen deniz simidi var.
Bu da Yavuz Emre'nin.
Yavuz Emre'nin araba şeklindeki deniz simidi çocuklar.
Evet.
Onu da şişirelim. Sonra da bunu şişireceğiz. Bir de burada böyle bir tane daha Yavuz Emre'nin başına takıyoruz bunu. Denizin içerisinde, havuzun, küvetin içerisinde kafasına takıyoruz, boynuna. Çok güzel oluyor.
Boynuna taktığında asla batmıyor mu?
Bakın 3 tane. Evet, asla suyun içine batmıyor. Bakın bunun burada direksiyonu bile var çocuklar. Size direksiyonunu göstereyim mi? Bakın kornası bile var. Bak. Bup bup yapıyor. Yavuz Emre, buna binmek ister misin? Özledin mi deniz simidini? Ona bindi biliyor musunuz bu sene? Denize gittiğimizde Yavuz Emre'yi buna bindirdik. Böyle ipi var. Onu böyle denizin içerisinde çektim, yüzdürdüm. Çok mutlu oldu. Bakın burada şişirmek için kullandığımız elektrik süpürgemiz var. Hem süpürüyor hem oyuncaklarımızı şişiriyor. Çok akıllı bir makine çocuklar. Şişirmeye devam ediyoruz. Yavuz Emre oyuncaklarıyla oynuyor. Fatih Selim onunla beraber oyuncaklara bakıyor. Babası da deniz oyuncaklarını şişiriyor. Bakın arkadaşlar, Yavuz Emre'nin araba şeklinde deniz simidi var. Şişiriyoruz, gördünüz mü? Ne kadar güzel. Yavuz Emre ona binecek şimdi. Ama su yok, ne yapacağız? Su olmadan olur mu? Evet, bakın araba şekline dönüştü, gördünüz mü? Fatih Selim, gördün mü?
Gördüm.
Şimdi de arkasındaki bu parçayı şişiriyoruz çocuklar. Sırada oyuncağımızın kanatları var. Bakın onları da şişirdiğimiz zaman hazır olacak.
Oyuncağımız hazır arkadaşlar. Hemen süpürgemizi kapatalım. Ay, oradan uzaktan kumandadan kapattı bile.
Evet, hadi bakalım.
Yavuz Emre binmek ister misin?
Bin Yavuz Emre.
Hadi bin. Hadi bin anneciğim.
Binecek.
Biner misin?
Hadi sulara gidelim.
Hadi gel.
Havuza gidelim mi?
Cıbı cıbı cıbıcı yapalım gel.
Gel.
Hadi gel düt düt düt. Bak kornası bile var.
Bak burada da bir şeyler var.
Bak bak.
Bunları da biraz sonra şişireceğiz.
Kornası çalışmıyor mu? Bozulmuş mu yoksa? Aa, kornası bozulmuş.
Denizin suyu etkilemiş demek ki.
<gasps> Deniz suyu kornayı bozuyor muymuş?
Tuzlu su ya. Ver bakalım.
Olamaz.
Ben deneyeyim.
Bak şöyle şuradan ipi vardı. Şöyle şuradan tutuyordum Yavuz Emre'yi böyle. Denizin üstünde sürüyordum. Ah, bozulmamış.
Bak ötüyor annesi.
Ben güçsüz basmışım ondan. Gel Yavuz Emre gel hadi bin düdüte. Ay düt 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 düt. Bakın Yavuz Emre düdüte bindi.
Düdüt.
Çekelim mi biraz onu?
Ama bu denizdeyken daha güzel oluyordu be anneciğim.
Ah, bak ama olsun böyle de güzel bak. Düt düt yaptık. Çok güzel oldu.
Peki bu ne annesi?
Onu da bak, onu şu kafasına takıyoruz. Hiç suya batmıyor o zaman.
Aa.
Ben şimdi seni birazcık gezdireyim mi? Hadi gel.
Bunu da şişirelim mi?
Evet, şişirelim. Düdüt düdüt düdüt. Yavuz Emre gidiyor.
Ben oynuyorum.
Babası sürsün mü babası? Hadi gel babası sür biraz oğlumu. Bak çok sevdi bunu. Yavuz Emre gidiyor.
Düt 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 düt.
Uçuyor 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 benim oğlum.
Ama ben hala inanıyorum ki havuzda daha güzel performans sağlayacağım.
Evet, havuz çok güzel ama şu anda havuz yok. Ne yapalım? Böyle gidiyoruz biz de.
Yarın ben seni havuza götüreyim babacığım.
Ay ne kadar güzelmiş benim oğlumun
Yarın havuza mı
Bunu
oyuncağı.
gidelim?
indirmeyelim annesi. Yarın ben havuza götüreyim onu.
<laughs> Havuza mı gideceksin sen?
Evet, bununla havuza gidelim.
Evet, gidelim gidelim.
Ah, Fatih Selim dünden razı.
Evet.
Lütfen.
Hemen gitmek istiyor.
Lütfen.
Sen gitme.
Hava sıcak olursa söz verir gidelim.
Tamam.
Tamam, söz veriyorum gidelim. Bence şunu şişirelim. Bak şu daha güzel.
Sözün geçmez de.
Nasıl? Sözüm geçmez mi? <laughs> Sözüm iptal olmaz, merak etme.
Evet.
Yavuz Emre yarın şanslısın, havuza gideceksin, tamam mı? Arkadaşlar hepinize sevgiler selamlar gönderiyoruz. Bir sonraki videomuzda yeni oyuncağımızı göreceksiniz.
Görüşmek üzere.
Bakalım Yavuz Emre onu mu daha çok seviyor, bunu mu daha çok seviyor? İkisi arasında karar versin, olur mu?
Evet.
Evet, herkese bay bay yapıyoruz.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Bay bay.
Bye bye.